Ben yine konuyu, daha doğrusu gündemimizde Ekrem İmamoğlu'nun kış tatili varmış. Denk geldi. O yüzden bakacağız şimdi.
Biz bunu yorumsuz geçelim Hande Hanım bu bölümü.
<laughs> Detaylarını soracağız. Barış Yarkadaş da zaten köşesinde de yazdı değerli izleyiciler. 3 gün önce biliyorsunuz İstanbul'da yoğun bir yağış vardı. Bu yağış sonrasında da gözler tekrar Ekrem İmamoğlu'nu aradı. Fakat tatilde olduğu açıklaması geldi. Sonrasında ise bir basın açıklaması yapıldı. Basın mensuplarının sorularını yanıtladı Ekrem İmamoğlu. Bir baktık ki Twitter'da tekrar gündem oldu.
Başka planlar var diyor. Ne plan olabilir mesela? Ya Ekrem İmamoğlu sel olduğunda İstanbul'da olmalıydı demenin arkasında hangi plan olabilir? Evet, şu plan var. Kardeşim sen İstanbul dışına kriz anında çıktığında Cumhuriyet Halk Partisi oy kaybediyor. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski bir milletvekili ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda zedelenmesini istemiyorum. Çünkü 25 sene sonra benim üyesi olduğum parti Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bu kenti almayı başardı. Ve ben 17 gün Ekrem İmamoğlu'nun başkanlık hakkı gasp edilmesin diye Kadıköy'de ve Maltepe'de ilçe örgütündeki arkadaşlarımla orada nöbet tuttum. 17 gün girin Instagram'a, girin Facebook'a, her gün orada bugün de nöbetteyiz, bugün de nöbetteyiz diye gün gün, saat saat fotoğraflarımız var. İlçe başkanlarımızla, oyları sayan arkadaşlarımızla, partili emekçilerimizle. Şimdi bu kadar kolay kaybedilmemeli iktidar. Ekrem Bey 4 senedir belediye başkanı.
Bu tatil krizlerinde siz kaybedebileceğini mi düşünüyorsunuz İmamoğlu?
Böyle kaybedilir zaten. Yani siz bakın, ben şirket yönettim, iflas ettim. İflas ettiğim, iflas ettiğim gün anladım. Gerçekten anlamazsınız nasıl battığınızı. Ya benim şirketimde 10 kişi çalışıyor canım, hani holding değil sonuçta. Ama kendine göre bir hani yayıncılık kuruluşuydu. Bir baktım ki batmışım mesela.
O gün anladınız.
O gün anladım tabii. Öyle olur zaten, anlamaz. O 2009'da hatırlayın, Sayın Başbakan, Sayın Tayyip Erdoğan çıktı. Dereler intikamını mutlaka alır dedi, hatırlayın, 31 kişi öldükten sonra. Ve yine Sayın Başbakan bugün Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı açıklamayı doğrularcasına ne dedi? İstanbul'a ihanet ettik dedi. Zeytinburnu'ndaki iki tane AVM'den bahsetti, hatırlayın.
AVM değil de.
Kuleden, 16-9 kulelerinden ve sahibine küstüm dedi.
Kulelerden.
Tıraşlanacak dedi, hala orası tıraşlanmadı, emsalinin üstündedir. Bütün bunlar üst üste konulduğunda evet kardeşim, İstanbul bir enkaz mıdır? CHP enkaz olarak mı devredilmiştir? Evet, ama üzerinden de Ekrem Bey'in görevi almasının 4 sene geçti. Şimdi bakın, 8 Eylül 2009 2004, 8 Eylül 2004 İstanbul'da ciddi bir yağmur yağdı. Her tarafı sel aldı. O dönem 2004'te ben Hürriyet Gazetesi'nde çalışıyordum. Hürriyet Gazetesi de, Sabah Gazetesi de dönemin belediye başkanı Kadir Topbaş'ın kent dışında olmasını eleştirdiler ve İstanbul'un belediye başkanı aranıyor diye manşet attılar.
Manşet at. Brezilya'daydı.
Neredeydi? Brezilya'da, Sao Paulo'da Dünya Belediyeler Birliği konferansına gitmişti.
Evet, uluslararası bir konferans.
Peki 9 Eylül 2009'da toplamda 34 kişinin öldüğü sel baskınında da yine Adalet ve Kalkınma Partili belediye vardı. Evet, Esenyurt'ta bu kez insan hayatını kaybetmedik çok şükür. Ama orada 4 gün boyunca o yağmurun, selin etkisi görüldü. Doğru olanı şuydu Hande. AFAD, Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve AKOM İstanbul'a dair eğer meteoroloji bilgi veriyor ve pazar günü ya da cumartesi gecesi şiddetli bir yağış yağacak diyorsa bu bilgi İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nda da vardır. Evet, Ekrem İmamoğlu'nun tatile gitme hakkı var mı? Var. Herkesin tatile gitme hakkı var. Sosyal demokratlar niye mücadele ediyor? Herkes insanca yaşayabilsin, herkes tatile gidebilsin, herkes dinlenebilsin, herkes kendine kaliteli vakit ayırabilsin diye. Zaten siyasi mücadelenin temeli budur. İnsanlığın insanca yaşayabilmesi mücadelesidir. En başta da sosyal demokratların mücadelesidir bu. Ama kamusal görevi olan ve bizim gibi sıradan olmayan insanların normal ve özür dilerim anormal ve olağan dışı dönemlerde kamusal görevlerinin gereğini yerine getirmesi beklenir. Ekrem Başkan'ın bu bağlamda tatile gitmesi yanlıştır. Ne yapabilirdi? Saygıdeğer eşi ve çok sevgili çocukları yine tatil programlarına devam edebilirlerdi.
Devam ederler.
Ekrem Bey sel baskınını yönettikten sonra ertesi gün öğlen saatlerinde ortalık durulur, temizlikler yapılır, tehlike atlatılırdı, gerekli yardımlar yapılırdı, peşinden yine tatile giderdi. Bakın, kimse tek adam olsun demiyor. Ya biz zaten 25 yıldır tek adamlığa karşı mücadele ediyoruz. Hayatımız tek adamlığa karşı mücadeleyle geçti. Biz bize parmak sallayan birini, her konuda çıkıp bize akıl veren birini zaten istemiyoruz. Halkın kendi aklı kendine yeter. Tabii ki Ekrem Bey belediyeyi kolektif anlayışla yönetsin. Buna kimsenin bir itirazı yok. Keşke dedikleri gibi olsa. Ama siyasetin doğası gereğidir. Dünyanın her yerinde de böyledir. Olağan dışı durumlarda ve anormal durumlarda halk kendi temsilcisini yanında görmek ister.
Başkanını görmek ister.
Bu kriz yönetiminin de en temel unsurudur.
Pekala.
Bakın en temel unsurudur. Şu karıştırılmasın. Kimse Ekrem Bey tatile gitmesin demiyor. Tabii ki tatile gitsin ama bir gün geç gidebilirdi ya da ne yapabilirdi? <clears throat> Giderdi, saygıdeğer eşini, sevgili çocuklarını tatil bölgesine bırakırdı. Birlikte giriş yaparlardı otele. Ondan sonra da çıkar döner gelirdi. Çok şükür imkanları da var Ekrem Bey'in. Özel uçağa da binebilir, özel jet de kiralayabilir. Kimse de sormaz bunu niye kiraladın diye. Kişisel imkanları da var. Belediye imkanlarını kullanmasına gerek yok. Ekrem Bey zaten belediye başkanı olduğunda da maddi durumu iyiydi. Sonuçta ticaret yapıyor. Böyle bir paraya ihtiyacı da yok.
Barış Yarkadaş ama anlayışının farklı olduğunu söylüyor Ekrem İmamoğlu.
Efendim Ekrem Bey'le şu konuda anlaşamıyoruz bak. Bugün ben yayına gelirken isimlerini de veriyorum. Benim hemen kapı komşum Hasan abiyle konuştum. Kuaför, berber. Hasan abinin dediği şey şu. Ekrem Bey'in tatile gitmesi yanlış. Seni dedi TV100'de izledim. Tespitlerin doğru dedi. Yanda A. Doğan adlı bir arkadaşımız var. O da kuaför. Oraya uğradım gerçekten ya ben mi yanılıyorum diye acaba? Hayır insanım ben. Yani ben söylediğimi mutlak doğru olarak kabul etmiyorum ki. Ben de yanılabilirim. Acaba ya ben mi tespitlerimde yanlışım diye. Gittim A. Doğan ve yanında da bir arkadaşı vardı. Çocuk elbisesi falan satan bir arkadaşımız. Ben de orada yeni tanıştım. İkisinin söylediği de şey şu. İkisinin söylediği şey de şu. Tatile gitmesi yanlış. Bir gün sonra gitseydi. Aşağı indim. Esnaf lokantasına. Esnaf lokantasındaki arkadaşlarla da konuştuk. Yayına geleceğimi bildikleri için perşembe günleri. Barış Bey ne olur Ekrem Bey'i uyarın. Keşke tatile gitmeseydi dediler. Ekrem Bey bu yayınları izliyor. Her ne kadar izlemiyorum dese de ben sabahlar erkenden kalkıp Ajans Press'ten, medya takipten kendisiyle ilgili yapılan haberleri izlediğini, okuduğunu biliyorum. Belki de şu anda yayını da izliyordur. Kendisinden rica ediyorum. Gelsin bir gün Kadıköy'de Yel Değirmeni'nde yanında fotoğrafçısı, kameramanı, koruması, herhangi bir danışmanı, yardımcısı olmadan şöyle bir dost sohbetine gidelim. CHP'nin en çok oy aldığı bölge Kadıköy sonuçta. Oradaki esnaflarla sohbet etsin ve o esnafların düşüncelerini bir görsün. Evet 25 yıllık bir enkaz aldın. Kimse Ekrem İmamoğlu'na kardeşim Harami Dere'ye niye su akıttın demiyor.
Ama 4 yılda görevde diyorsunuz.
Bir beton mezarlığına dönüştü İstanbul 25 senede.
Peki.
Suyun akacağı yer yok İstanbul'da. Söylediği doğru mu? Doğru ama ben şunu istiyorum. Başıma çoban falan da aramıyorum.
Ama benim kentimin yöneticisi bir kriz olduğunda orada olmalı. Çizme giymeyi de şov olarak görmüyorum.
Peki, onu ikinci turda konuşacağım.
Bu bir semboldür. Sonuçta çizmeyi giyersiniz, orada olduğunuzu hissettirirsiniz. Vatandaş da der ki evet kardeşim, benim belediye başkanım benim yanımda, benim devletim benim yanımda, oy verdiğim kişi benim yanımda. İnsanlar zor günlerde dostlarını, güvendiği insanları yanlarında görmek isterler.
Yanında hisseder, ister.
İyi günde herkes zaten iyi.
Peki.